<laughs> Sana da günaydın. Ne yapıyorsun yine burada? Dolabın tepesinden asla ayrılmıyor. Evin içi kapkaranlık, ışığı yakmadan olmayacak. Bir çay suyu koyalım. Saat on bir buçuğa geliyor. Ben kahvaltımı yaptım. Saat dokuza geliyordu erkenden yine. Şu anda on bir buçuk. Rıza evde. Azra da uyuyor. Kaldırmam lazım. Dersi başlayacak zaten. O yüzden onlara kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Duru'cum oradan iner misin anneciğim? Orada bir şey yok çünkü. Ivır zıvır sepeti dolabın üstünde. Dolabın yanından ayrılmıyor. Ama bitti yani, kalmadı. Bitti kızım, kalmadı anneciğim, kalmadı.
Hadi baba hadi.
Kalmadı. Duru, orada bir şey kalmadı kızım. Vedalaş artık. Kalmadı, hadi bakalım. Yine akşamki bulaşıklar. Şunları bir kaldıralım. Zaten bulaşıktan elim çıkmıyor. İnanır mısınız? Yatana kadar şu mutfak kaç kere toplanıyor ben artık bilmiyorum yani. Makine ayrı dönüyor, ben ayrı dönüyorum. Yavaş kızım. Buzdolap süslerini yıkadım dün. Bunlar hep buzdolapta asılıydı. Güzel yıkadım. Şimdi kurulayıp asacağım onları.
Dur hadi.
Dur babanın yanına mı oturacaksın sen aşkım?
Evet baba.
Hadi bakalım yumurtanızı yiyin hadi. Azra da inşallah yine gelecek. Sofraya en son geliyor.
Geldim.
Geldin mi? Şükür yavrum. Dersin başlayacak. Oyalanıyorsun.
Şöyle.
Hadi afiyet olsun. Ben de çay içeceğim. Ben çünkü dokuzda kahvaltı yaptım.
Dur koparayım.
Aileme afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evin anası erken yiyor. Ben de suya patlıcan bastım arkadaşlar. Biraz da turş serptim. Bugün kıymalı yemeğini yapacağım. Kendime bir keyif çayı alabilirim artık.
Yavaş.
Çayım da mis gibi olmuş ha. Bakın.
Adlandırılır. Evet, gördüğünüz gibi küpümüzün birbirine eşit ve birbirini dik kesen altı yüzeyi vardır. Aferin size.
Ben çayımı içtim, yatakları kaldırdım, camlar açıktı, onları kapattım. Evin içi böyle yine kapkaranlık oldu. Hava gerçekten bugün bayağı kapalı. Herhalde yağmur gelecek. Çamaşırım vardı, onları topladım, onları katlayacağım. Ondan sonra da zaten saati öğlen yapmışız, yemek yapmam lazım. Bir iki eksik var. Rıza mı gider, ben mi giderim bilmiyorum. Ee, eksik almaya çıkmamız lazım ikimizden biri. Gerçi annesi gile ekmek falan alacaksa Rıza gider diye düşünüyorum. Ee, arayacak daha aramadı onları, kahvaltıları bitsin. Öyle yani, sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor? Bir güne daha başladık. Akşam olunca böyle bir oh diyorum, bir gün daha bitti diyorum. Ertesi gün yine aynı şeyler. Bilmiyorum, neyse çamaşırları katlayayım.
Herkes kahvaltısını yaptı. Mutfağı da topladım. Bulaşığı hallettim. Şimdi patlıcan yemeğini pişireceğim arkadaşlar. Büyük büyük doğradım soğanları, bu şekilde çok seviyorum. Sarımsak dört beş tane doğradım. Pul biber, kıyma yağını koydum. Güzel domates soslu şöyle patlıcan oturtma yapacağım. Ben çok seviyorum. Rıza da çok seviyor bunu. Akşama doğru da yanına makarna yaparım. Dünden çorbam da var. Bugünkü yemek işimi de halletmiş olurum bu şekilde. Biraz kendi buharında kavurdum arkadaşlar. Birazdan da sıcak su ekleyeceğim. Şöyle bir tane de patates doğradım. Küçük küçük doğradım. Çok yakışıyor böyle bu şekilde yaptığınızda da. Yemeğim pişti arkadaşlar. Altını şimdi kapattım. Vallahi nefis görünüyor. Bakın. Elif'in öğlen yemeği vakti geldi arkadaşlar. Saat ikiye yirmi var. Bakın yemek nasıl güzel görünüyor. Yanına da böyle lahana salatası yaptım. Yoğurtladım. Azıcık sıvı yağ, azıcık tuz. Harika bir lezzet oluyor. Beni düzenli izleyenler bilirler. Bunu çok yaparım. Ekmeksiz bir şekilde bu ikisini şimdi yiyeceğim arkadaşlar. O zaman bana afiyet olsun. Müzik mi dinliyorsunuz yine? Hı? Abla kardeş yine müzik mi dinliyor bunlar?
Anne bana elini koyuyor, böyle saçımı seviyor.
Ablayı mı seviyorsun aşkım sen? Öp ablanı, öp ablayı. Görmedim, öp öp.
Ben sana yapayım.
<laughs>
Hayır hayır, dudaktan değil.
Canlarım, ben manava gidiyorum. Kayınvalidemin sebze namına hiçbir şey kalmamış. Rıza da eksik kalır şimdi, anlayamaz diye. Ben gideyim dedim. Hem onları on beş yirmi gün oldu görmedim. Bir bakayım. Kapıdan hatta şey yaparım. E, manavdan aldıklarımı yerleştiririm orada güzel. Poşetlerini değiştiririz. Ondan sonra da eve gelirim. Benim de alacaklarım var çünkü. O yüzden ben gidiyorum. Bakayım ekmekleri falan da var mı? Hava soğuk. Kalın montumu giydim. Artık kayınvalidemlerde görüşürüz. Şöyle eldivenlerimizi giydik. Şimdi yeşillik tarafından başlayalım.
Ben şimdi kayınvalidemlere geldim arkadaşlar. E, masanın üstünü sildim. Büyük poşetin içinden bunları çıkarttım. Manavcı bana üç tane büyük poşete yerleştirdi bunları. Buraya dizdim. Kayınvalidem He, dışarı koyacağım.
Dışarı at da sonra alacağım.
Sonra da bunları da dışarıda bekletecekmiş iki saat kadar. Ondan sonra dolaba ben yerleştiririm dedi, poşetlerini değiştirip. Ben size şimdi aldıklarımı göstereyim. Burası böyle yetmiş lira tuttu arkadaşlar. Şuradan başlayayım. Biraz salkım domates aldım. Limon aldım. Çünkü tansiyon hastası olduğu için evde limon sürekli bulunduruyor kayınvalidem. Biraz kahvaltılık salatalık aldım şöyle küçüklerden. Bunlar güzel oluyorlar. Havuç aldım. Kabak aldım. Kızartmasını yapıyorlar. Kayınpederim çok seviyor. Soğan aldım. iki kilo kadar var. Patates var burada. Birazcık fasulye aldım. Kayınvalidem fasulye yemeğini çok seviyor. Bana gözüme de güzel göründü. Alayım dedim. Birazcık aldım ona öyle. Ondan sonra lahana istemişti. üç bağ lahana aldım. Lahana yemeği yapacakmış. Kayınpederimin canı çekiyormuş. Burada bir kilo pırasa kestirdim. Meyveleri orada zaten gördünüz. Bir tane şurada büyük karnabahar var. Maydanoz iki bağ aldım. Bir tane dereotu aldım. Maydanoz şey e, buzluğa kesiyor koyuyor. O çünkü çok sık kullanıyor her şeyi. Böyle aldıklarını dediğim gibi poşetleriyle birlikte balkona masanın üstüne koyacağım dedi. Ondan sonra ben yerleştiririm Elif dedi. Böyle arkadaşlar biraz soluklanayım. Ben de eve gideceğim. Giderken kendime de tekrar manavdan alacaklarım var. Alışveriş yapacağım. Şimdi de markete çıkıyorum. Ekmek almayı unutmuşum. Gerçi elim kolum doluydu manavdan inerken. Bu yukarıdaki markete gitmeye şey yoktu yani. <laughs> Halim yoktu. O yüzden odun ekmeği kestireceğim. Daha sonra bir şey daha istedi marketten, onu alacağım. Ondan sonra eve giderim artık. Duru'yu uyutmadım bugün zaten pek uykusu da yoktu. Akşam dedim erken uyuturum. Böyle arkadaşlar. Şimdi balkona yerleştirdi annem onları. Ee, iki saat beklettikten sonra dolaba kaldıracak bakalım. Kayınvalidem de yemek yapıyordu arkadaşlar. Sütlaç pişirmiş. Pilav koydu şimdi. Sütlaçları burada. Kayınpederim sütlacı çok seviyor. <laughs> Fasulyesi varmış azıcık. Onun yanına pilav yaptı. Böyle uzaktan uzağa selamlaşıp gidiyor, <laughs> gidiyoruz. Baba sütlaç yiyorsun.
Ne yapalım?
Evde durdukça senin de iştahın açıldı değil mi?
Aman bu ne yemek yiyor, ne uyuyor. Ben hiç uyuyamıyorum Elif, benim moralim çok bozuk ya.
Bizim de bozuk vallahi. Hiç.
Vallahi ben Şule'ye çok kafayı takıyorum. Çok yoğun orası ya.
Yoğun da işte ne yapacaksın?
İnşallah zayıf ya bulaşır diye korkuyorum.
Ne bileyim, Allah yardımcısı olsun.
Onun da morali hep bozulmuş, kafayı takmış bize. Biz evdeyiz kızım dedim, sen bizi ne düşünüyorsun?
Sizin Elif sizinkiler ne yapıyor?
Bizimkiler birbirlerini yiyorlar akşama kadar.
Niye?
Ne olacak onların?
Kavga ediyorlar, anlaşamıyorlar.
Kimle?
Az şey de Azra'yla Duru.
E kim olacak?
Ha, annemleri mi diyor?
Yok yok. He.
Allah hiç görmüyorum ki. Telefonda konuşuyoruz da iyiler.
Bizimkiler.
Babamlar çok yoğunmuş market ya onların da.
Baban eksini getiriyor, o da evde duruyor.
He?
Bir şey olmaz öyle.
He. Babam ama diyor böyle bir kalabalık yok diyor yani.
Ne yapsın millet
Yetişemiyoruz diyor.
Ha,
O kadar şey, adam yorgunluktan sekizde yat, yatıyormuş geldiği gibi.
Millet. Şimdi bak.
Kaç?
Gitti mi? Kumanya arabası geldi büyük.
Ya
A M M'de.
He, şey pazarı kaldırdılar ya artık.
He.
Böyle herhalde görevlendireceklermiş birilerini.
Ama iyiymiş. Böyle iyi mesela. Param var. Şurada beş dakika bir bir şey olmaz adama. Çık kapının önüne.
Bilmiyorum böyle ne olacak, pazarı kaldırdılar.
Pazar kalkmamış.
Manavda ama her şey var.
var olmaz mı?
Ama biraz fiyatlı işte.
Ne yapacaksın?
Ta- Kızım mecbur
Hı.
Aç durur.
yapacaklar.
Mec yani.
Aç durulmaz ki. Ne yapacaksın?
Öh.
on kuruşluk mal yirmi beş kuruş.
Öyle çok kalabalıktı. Manav da bugün kalabalıktı vallahi. Ben eve geldim arkadaşlar. Vallahi bir saat oldu evden çıktım. Birazcık orada oturdum on on beş dakika kadar. Şimdi güzel aldıklarımı yerleştireceğim ama size göstereyim şöyle kısaca. Ben çok bir şey almadım. Biraz patates aldım. Ee, kabak aldım. Her zaman kabak evde bulunduruyorum. Çok seviyorum. Yine böyle bir bağ marul aldım. Salatasız zaten duramıyorum artık biliyorsunuz. Burada da e, ıspanak var. Tazeydi. Biraz şöyle Charleston biber aldım. Karnabahar aldım. Fırından da iki tane taze ekmek aldım. Bunları yerleştireyim. Güzel, sonra burayı silip tekrardan bir ellerimi falan tekrar sabunlayayım arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Saati beş yaptık. Bakın evdekiler ne istediler. Tatlı bir şey dediler. Dedim en basiti kek yapayım. Hani e, şöyle kakaolu karışık yaptım arkadaşlar. Hemen çırptım zaten klasik kek hamuru, fırına göndereceğim. Canlarım, kekim benim bir hoş kabardı. Bakar mısınız? Çatladı çatladı ortadan kenarlara böyle taştı, böyle kabardı. Bugün böyle kabardı ama iyi oldu yine. Bir tarafı birazcık şey olmuş. Niye böyle üstünden taştı onu anlamadım. Neyse, sonuç itibariyle önemli olan tadı. Duru Hanım kek bekliyor ablaları.
Ben hiçbir ama sonra da parka gideceğiz.
Abaları. <laughs> Sonra da parka mı gideceğiz?
Evet.
Her gün parka gidiyor Duru, okula gidiyor hayalinde.
Hayır, bak şopsa dedik.
Şoka gidiyor. Her gün bir yerlere gidiyor hayalinde.
Hadi de benim kedi var şu.
Bak ne kadar güzel oldu.
Hadi abi.
Dur bak.
Wow. Anne.
Duru'ya afiyet olsun.
Ha?
Çok mu seviyorsun anneciğim sen onu?
Evet.
Ilık ılık, annesi gibi ılık seviyor. Soğumasını beklemeden yer. Azra kek keseyim mi sana? Azra yemeyecekmiş Duru.
Ha?
Azra yemeyecekmiş.
Anne.
Benim çiçeğim yine oyuncaklarını buraya getirmiş. Kekini yemiş. Hatta lambayı bile açmış. Akşam olunca hemen bunu açıyor. Bunu da seviyorum, böyle duvara yansıyınca çok hoşuma gidiyor.
Bak şunu.
Onun pili yoktur anneciğim. Pili yoktur.
Kişi iyileştikten sonra virüs taşıyıcısı olabilir mi?
Uyutacak mısın onları? Haberleri açtık yine. Haber saatimiz başladı.
Ben de bir Nescafe içtim. Kek yedim arkadaşlar. Akşam yemeği yemedim o yüzden.
Hadi bana bebele onları.
Kekim çok güzel olmuştu. Oynayalım aşkım, tamam. Hadi gel beraber oynayalım. Yıkayalım.
Evet.
Bunu da mı yıkayalım?
Şi.
Dur.
Ha?
Önce kediyi yıkayalım.
Anne.
Bu çok kirlenmiş. Dur kediyi yıkayalım önce.
Yeter bana bak, bana bak.
He.
Oraya yitiyor. Bana bak. Böyle böyle böyle.
Öyle he, tamam, öyle mi yıkayayım?
Oraya yitiyor.
Tamam dur.
Anne.
Kedicik. <laughs> Çok kirlenmişsin kız. Kedicik. Bu yıkandı. Sıradakini gönder.
Şimdi.
Bunu mu?
Evet, bu değil yitiyor.
Bu yıkanmaz ama.
Evet.
Şeyi ver, poliyi ver. Dur.
Ha?
Poniyi ver. Heh, bunu yıkayalım dur.
Evet anne.
Gel bakalım. Hı, hı.
Anne o dişi derdi.
Dışarıdan geldi. Evet, yıkamamız lazım.
Anne bu da dişi de derdi. Ama anne o otele gitti.
Evet, bu da yıkandı.
Melika.
Bunu mu yıkayayım?
Evet.
Ama önce bunları yıkıyorduk ya. Şunları yıkıyorduk ya.
Hayır, hayır, yıkıldı.
Tamamdır. Hangisini yıkıyorduk? Şunu. Bu çok kirlenmiş, dur.
Evet. Anne, örtü derdi.
Hı. Bak hem yıkıyoruz hem örtüyoruz. Biz şu an ne yapmaya çalışıyoruz Duru'cum? Bari kurulayalım dur. Yıkayalım önce, ondan sonra kurulayalım.
Hadi ört. Ah!
Oldu? Elin mi acıdı?
Anne, o örtü derdi.
Hı. Okuldan mı geldi?
Evet. Bak.
Gidiyor artık bak, akşam oldu çünkü.
Anne hadi bunu bitireyim.
Bunu mu yıkayayım?
Evet.
Ay bunların hepsini kaç kere yıkadım Duru ben.
Ve bugün de bitti Duru.
Hadi anne bunu bitir.
Bunlar üç kere yıkandı, kırtlanıyorlar herhalde.
Hadi bunu bitir. Bunu bitir.
Hı.
Bu pis oldu. Anne.
Banyo yapsın bıcı bıcı.
Anne.
Üç kere yıkadım yavrum bunu.
Ee.
Baba hadi da. Ana.
Daha bir sene yıkanmasına gerek yok.
Hadi da. Ana. Bunu bitir.
Ellerini yıkadılar mı Duru?
Ha?
Ellerini yıkadılar mı?
İki de.
Yıkasınlar, okuldan geldiler çünkü.
Anne.
Sen yıka bunu. Hep ben yıkıyorum. Bunu da sen yıka.
Bıcı bıcı yap.
Şimdi sıra biz bunu bitirdi.
Artık nasıl oyalayacağımızı şaşırdık gerçekten. Çocuklar da ne yapsın?
Anne bunu bitir şimdi.
Azra kendi dünyasında. Şey, e, bilgisayar saatleri. Akşam olunca o bilgisayar bir ortaya çıkıyor.
Anne bırak şunu.
Bunun pil, pilleri yok bunun Rıza ya. Bunlara pil dur bakayım.
O saat bile onlar ufak ufak.
Ufak pil mi? Şunun da pili yok. Nerede o ateş ölçer?
Anne dur. Hı?
Nerede o şey?
Aç ölçerini.
Mikrofonu getirsene Duru.
Ha?
Azra bize mikrofonu verir misin?
Veremiyorum.
Versin.
Şarkı söyleyelim hadi.
Lütfen.
Overlockçu geldi. Halı, kilim, yolluk kenarı. Overlock çekilir.
Baba ve anne.
Bu olmadı.
Baba.
<laughs> Rıza da var.
Saat ona geldi. Duru'yu uyuttum. Yarım saat falan oldu. Rıza da çay demlemiş ben onu sallarken. Artık bir keyif çayı içebiliriz arkadaşlar. Bir günü daha bitiriyoruz çok şükür. Allah sağlıklı günlere uyanmayı nasip etsin inşallah. Ve bugünü burada kapatıyorum. Sizlere de veda edeyim dedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.